I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town.
Kedimi boyayacaksın kanka?
I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware.
Hadi abi boyayayım. Ha, kedimi de boya. Hadi bak.
Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare.
Bu boya yesin diye değil mi?
Hı hı.
Böyle açıyorsun saçı yani.
Aynen.
Yakıyor mu saçı kanka bu mantıken?
Diplerin biraz böyle yok şöyle. E, diplerinde böyle bir kaşınma olabilir. Yani tabii ki de kimyasal mecbur.
Aha.
Olmazsa çünkü saç açılmaz.
Yani. Şimdi böyle yakıyor saçı. Sonra saça sen renk mi veriyorsun? Pigment mi veriyorsun? Ne veriyorsun?
Evet, pigmentini şimdi saçın pul tabakasını açıyorum ve renk girmesini sağlıyorum.
Aha. Anladım.
Pul tabakasını ne kadar açarsan o kadar çok rahatlıkla istediğin rengi elde edebilirsin.
Aynen. Şu an hafif, hafif hissettim yanmayı.
Şu an biraz böyle diplerde bir kaşınma, bir yanma.
Aynen. Diplerde hafif bir yanma hissettim.
Aynen.
O iyiymiş lan burası. Masaj yapıyorlar. <laughs>
Birazdan daha yanacaksın. Bunlar daha yeni başladı.
Ben yanıyorum ya.
Aynen.
Benim vücut ısım arttı şu an kırk derece.
Buna, buna, buna sabretmekten başka hiçbir şey yapamazsın.
Değil mi? <laughs> Tipe baksana. Çok çirkin olmadım mı? Şey, Şenzorf mezunu değil miyim şu an?
Renk, gel gel yaklaş, rengi göster. Daha yeni başlıyor.
Ne yapsana değil mi?
Açılmaya başlıyor. Görünüyor mu net?
Hı hı.
Oğlum çok fena yanıyor lan.
Normal.
Öf. Alev at, kafam var alev attı şu an.
Çok güzel durmuyor mu ya? Ortadan da ayırdık.
<laughs> Niye bir şey yaptın ya?
Ama sonuç efsane olacak.
Ha seni fırına atacaklar sanırım.
Harbi mi?
Şu an piş, pişiyor fırında şu an.
Şu an kafam yandı zaten. Isımak ister misin? Aha.
Orta pişmiş derecede.
Abo daha da kötü. Daha da pişecek.
Medium rare.
Bu ısınmasını sağlıyor.
Öyle mi? Abi ben yanıyorum zaten şu an.
Aynen. İşte iki kat daha yanacak ama iki kat daha hızlı açılacak.
Kafayı eridi. Ama Mars'tan geldim geçen. Siz dünyalarla iletişim kurmak istemiyorum. <laughs> İğrençsiniz.
Kendi kendi bokundan patates yaptın mı peki orada?
Evet, okula patates yaptım. Güzel kullandım. Patates yaptım, beslendim. Ben neye benzedim şu an?
Tamam.
Oldu mu?
Video izleyince görürsün.
Şu an bekliyorsun.
Çok çirkin oldum ben ya. Bana bakma, utanıyorum.
Arif ve iki yüz on altıdaki iki yüz on altı robota benzedi.
Ha, ben bir filme gidip oynamayıp geliyorum ya. Ben biraz uzaylı.
Her yerden alıyor musun?
Bir şey değil mi? Şu an öyle bir yanıyor ki böyle gözlerim yaşarmaya başladı acıdan, ne diyeyim sana ya. O kadar geliştirmiş ya. WhatsApp yapı burayı.
Folyolar çıktı.
Ben burada acıdan ölüyorum ya.
Daha açılıyor ama biraz daha açacağız da.
Adam hala açıyor beni. Ben ölüyorum burada acıdan ya.
Nasıl hissediyorsun?
Ama saçları nasıl?
Ağlamak istiyorum. Çok canım yanıyor. Yumuşacık oldu oğlum saçlarım lan. Kazık gibiydi.
Açtıktan sonra yıkıyor muyuz?
Hayır.
Ha,
Şu an biraz daha bekleyeceğiz. Tekrardan. Havalandırdım şu an.
tamam.
Hani çok ısındığında aşırı ısıdan ilaç sıvı hale geliyor.
Hı hı.
Şu an havalandırıyorum. Saçı soğutuyorum aslında.
Büyürüm ben bugünden sonra. İki santim kol büyür.
Baksana rengin değişti ya. Ama değer bence değil mi? Değer. Acı yoksa gain de yok kardeşim. No pain no gain. Anladın mı?
Her şeyde öyle değil mi? Her şeyde.
Her şey öyle. Artık her şey no pain no gain.
Daha yıkandıktan sonra göreceksin sapsarı olacak. Sonra boyayacak.
Fena yanıyor.
İşlemin en zor kısmı bitti ama kanka.
Evet. Tam bir buçukta yıkayacaktı. kırka kadar gidiyor süre. Zevk alıyor, ben sana söyleyeyim. Vallahi bak zevk alıyor. Bilerek yapıyor. İlgilenmiyor gibi yapıyor şu anda. Ben acı çekeyim diye. Gelip bakıyor böyle, oh diyor, terlemiş.
Baksana seni bırakıp gitti zaten.
Tabii.
Held you close by the stormy sea.
Bak bekletiyor, gördün mü? <laughs> Sürekli. Oyalıyor.
Bilerek yapıyor, bilerek.
Bilerek bilerek havlu yok.
Şuraları aldın değil mi?
O eksik, şey eksik.
Bunları al.
Başlattım.
Şimdi çok rahatlayacaksın.
Buz gibi su lan, ne güzel. Ha. <laughs>
Ama bir şey değil mi?
Oo Hans Müller.
Bir şey değil mi?
Kanka bir üşüdüm, bir canım yandı. Nasıl bir eziyet lan bu?
Saçı göstersene, saçı göster.
Aha, dondum. Hala acıyor ama lan, fena acıyor hem de.
Çingene şarkısı mı? İzmir'in Sinan Paşa.
Çingenem çingenem.
I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Nasıl hissediyorsun?
Hala canım yanıyor.
Adamın en, ön tarafı morarmış ha Ahmet. Gördün mü?
Oraları da katmayın amına koyayım Ahmet. <laughs>
Acıdan acıdan.
Kanka beyaz tenli ya.
Ee,
Ahmet ne yaptın? Ahmet ne yaptın çocuğa?
beyaz ten olunca.
Beyaz ten.
Oha manyak lan kanka.
İşlemin en zor yerini hallettik değil mi?
Evet evet en zor yeri. Şu an en kolay yeri kalıyor.
Sadece boyaması.
Boyayacağız aynen.
Şampuan da güzelmiş lan, muzlu muzlu. Baba kalite akıyor ya, konuşuyor.
Gerçekten.
Kokusu güzel ama.
Kokusu bile çok güzel.
Aynen kokusu yeter de o rahatlatıyor zaten.
Adamın her şeye özel bir şampuanı var.
Ama Ahmet Hair Designer, anladın mı? İngilizce. Hair Designer.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yeni rengimiz geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Kimmiş geliyor.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne lan? Almanya'dan geliyorum ben abi.
Şuraları çeksene, şuraları çek.
Eurolarım nerede? Hele kakalardan olmazsa taşınırdım. Bu ne? Yol olduğundan geliyoruz Almanya'dan.
Nasıl güzel? Acun abi Almanya'dan.
Hele kakalarlar olmazsa taşınacağız.
Ama güzel kesmiş ha.
Kurulu düzenin mi var?
Ne?
Kurulu düzenin mi var?
Hele kalanların düzeni var, ben de gelemiyorum. Ama Türkiye çok güzel, Türkiye seviyoruz.
Kurulu düzenin olmasa?
Hoş, mükemmel ülke ya.
Kurulu düzenin olmasa gelir misin buraya?
Gelirim gelirim, her kalanlar olmasa gelirim tabii. Çok güzel, çok güzel, çok seviyoruz burayı. Buranın döner kebap. Güzel güzel. Euro biliyorsun, T L Euro. Güzel.
Hepsi çok güzel.
Hele daha mı iyi diyorsun?
Hele çok iyi, çok iyi. Devam güzel.
Şimdi boyaları saçı açtık.
Hı hı. Boyalar hakkında bizi biraz bilgilendirin.
Saçı açtık. Vigora ile çalışıyoruz. Renklerimiz
Nedir peki bu?
on yirmi bir, on bazında bir saç için sandre küllü, yani soğukluk. Silver'da gri. Gri yapacağız.
Yo, şeyin olayı nedir?
Neyin olayı?
Vigora. Vigora mıydı?
Vigora Schwarzkopf markasıdır. Dünyanın en iyi üçüncü, yani dünyanın en iyi üç profesyonel markadan birisidir ve en eskileridir. yüz kırk yıllık bir firma.
Senin kafan hala yanıyor mu ya?
Ben ölüyorum acıdan.
Buradan saç renginden anladığım kadarıyla hangi ülkeye gideceğin az buçuk belli.
Almanya.
Ben söyleyeyim mi? Afrika.
Saç boyama işlemi başladı.
Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized.
Ama biraz hızlı boyamam lazım. Çünkü bu tarz renkler hemen renk alıyor. Gö- göster hemen. Hemen renk değişiyor zaten.
Hı hı.
Sürdüğün andan itibaren.
O yüzden acele etmek gerekiyor ha.
Acele değil de hızlı sürmek lazım.
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies.
Daha belli oldu şu an.
Can make me move. You, you, you can make me move.
Nasıl görünüyor?
Harika bence.
Can make me.
Biraz daha açılır, daha da iyi olur.
Yok yok.
Açılmaz mı hiç?
Açılır açılır da en iyi hali şu anki hali.
Hı hı. Ciddi misin?
Can make me.
Kardeşim olduk ya biz. Olduk mu? Abi ya Alman Heinz'dan bir anda İsveçli Murat diye döndük.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. Can make me move. You, you can make me move. Can make me.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ya saç döken bir malzemesi varsa benim saçım aşırı sık oldu. Yaş kaç? yirmi sekiz.
üç beş yıl sonra biraz seyreldi.
Hiç dökülmüyor ya.
Daha iyi işte. Biz de saç çoğaltmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar Ahmet kardeşim, mekan komple kardeşimin. Instagram adresi zaten açıklamaya koyacağız. Neydi tam Instagram?
Ahmet Özkan Hair Designer.
Hair Designer. Erkeklere yok değil mi?
Yok.
<laughs> Herkes ağlıyor.
Sadece kadınlara hizmet ve özel YouTuber'lara hizmet veriyoruz.
Evet. Şey işte eşiniz varsa arkadaşlarınız, arkadaşlarınız getirin abi. Cidden mükemmel. Baksana saça ya. Kanka bu arada mükemmel lan.
Nasıl oldu?
Harbi diyorum mükemmel.
Bunu gün ışığında görmen lazım.
Ben ben bir ara boyattım. Bu kadar iyi değildi yani.
Gün ışığında gör.
Değil mi?
Demek istediğimi çok iyi anlarsın.
Zaten spor vlogunda aynen.
Kamerada şu an karanlık. Çok fazla net görünmüyor. Ama gün ışığında bir story at. Direkt patlar.
Değil mi? Güzel abi. Sevdim ya saçı.
Çok güzel bir zaman geçirdik gerçekten.
Ahmet kardeşim biliyorsunuz mekanına gelin. Adam adam abi. Var ya bir şey değil mi? Mükemmel bir insan. Yani, yani şöyle Adana'da bir Volkan bir de Ahmet zaten şu an.
Sen de çok iyi bir gerçekten hani kişiliğin olsun. <laughs> Teşekkür ederim.
İki ekürüm. Başka ekürüm yok burada Adana'da.
Eyvallah.
Koca Adana'da iki ekürüm var bu saatten sonra. Mekan çok güzel abi.
Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bakalım yorumlarınızı merak ediyorum.
Bence beğeni atın var yani.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Saçlarına
It's all that I needed to move.